Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı Trafik Zabıta Şube Müdürlüğü ekipleri 2021-2022 eğitim öğretim yılının açılışıyla birlikte okul servis araçlarına yönelik denetim gerçekleştirdi.
Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı trafik zabıta ekipleri, Şanlıurfa'da öğrencilerin okullarına güvenli bir şekilde ulaşmalarını temin etmek amacıyla okul servis araçlarına yönelik denetimlerini sürdürüyor. Okul servislerini tek tek durduran ekipler, servis şoförlerinin yönetmelikte belirtilen şartları taşıyıp taşımadığı denetlenirken, araçlarda dur levhasının bulundurulması gerektiği, okul taşıtı logosunun olup olmadığını da inceledi.
Araca bindiğiniz zaman lütfen öncelikli olarak kalkar mısınız? Sizler de gereken uyarı yapıyorsunuz.
Araç içerisinde de incelemelerde bulunan zabıta ekipleri emniyet kemerinin her koltukta olması gerektiği konusunda servis şoförlerine uyarılarda bulundu. Okul servisinde bulunan öğrencilere maske, mesafe ve temizlik konularında gerekli hatırlatmaları yapan zabıta ekipleri kurallara hep birlikte riayet ederek bu salgını aşalım, araçlara maskesiz kesinlikle binmeyelim uyarısının ardından öğrencilere yeni eğitim öğretim yılında derslerinde başarılar diledi.
Araç hareket etmeden siz de tekrar tekrar öğrencilere.